Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugünkü videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımızda hep birlikte bir Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler gündeme ilişkin önemli soruları cevaplandırdı. Eurofighter meselesinden tutun A B D'den almayı planladığımız F on altı Blok yetmişlere kadar hepsine değindi. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Son durum neymiş hep birlikte öğrenelim. İlk olarak Eurofighter Typhoon tedariğinde son durum ne? Bu soruyu cevaplandırmıştı. Dedi ki Yaşar Güler, sanırım sonuna doğru yaklaşıyoruz. Çünkü NATO'daki diğer dostlarımız ki bunlar Eurofighter ortakları İngiltere, İtalya ve İspanya. Bu üç ortak şiddetle Türkiye'nin uçaklara sahip olmasının NATO için de faydalı olacağını düşünüyor. Çünkü Türkiye'nin güçlü olması demek NATO'nun güçlü olması demek. Onlar da en az bizim kadar istekliler. Almanya'da da olumlu gelişmeler olduğunu duyuyoruz. İnşallah kısa zamanda sonuçlanacak diye düşünüyoruz demişti. Son olarak da Yaşar Güler F on altı mevzusuna değinerekten F on altılarla ilgili Amerikalılarla görüşmemiz olumlu geçti. Anlayış gösteriyorlar ama daha sonuna varıp bir imza atamadık. kırk tane F on altı Blok yetmiş almak istiyoruz. Onlarla beraber gelecek mühimmatları da istiyoruz. Süreç şu anda olumlu devam ediyor diye ifadelerini sonlandırmıştı Yaşar Güler. Ayrıca Yaşar Güler açıklamalarının devamında son olarak da bir Amerika Birleşik Devletleri'nin o sözde müttefiğimiz tırnak içerisinde onların Y P G P K K'ya vermiş olduğu desteğe de değindi. Yaşar Güler dedi ki biz A B D'ye gidiyoruz, işte Amerika'da olsun, NATO toplantılarında olsun, A B D'li mevkidaşıma diyorum ki yahu Y P G P K K'ya niye silah veriyorsunuz? Onlar da bize işte sürekli yok efendim bölgede DAEŞ var, DAEŞ'i bitireceğiz, ondan dolayı Y P G ile işte S D G ile Cart'la Curt'la çalışıyoruz diye cevap veriyorlar. Daha sonrasında ise ilginçtir. Yaşar Güler ne demiş biliyor musun Amerikalılara? Yahu sen bırak Y P G'yi S D G'yi. Ben sana üç tane komando Tugay'ı vereyim. Madem DAEŞ'i bitireceksin gel beraber bitirelim diye bir teklif yöneltiyor A B D'lilere. Teklif mükemmel değil mi kıymetli dostlar? Ama Amerikalıların işine gelir mi? Gelmez tabii ki de. Yaşar Güler diyor ki Amerikalılar biz böyle bir teklifle gidince onların karşısına sus pus oluyorlar. Hiçbir şey demiyorlar diyor. Bu tabii ki de diplomasi dilidir. Açık açık e, Milli Savunma Bakanımız A B D'ye yani bizim içimizden geçenleri söyleyemiyor. Bundan dolayı bu dikkat çekici ifadeler karşımıza çıkmış oluyor diyorum ve akabinde ikinci konu başlığımıza geldiğimizde yine bugünkü arkanıza yaslanmalık haberi sizlere aktaracağım. Kıymetli dostlar, dün aslında birçoğunuzun haberi vardır. Ben de güzel bir kısa içerik çıkartmıştım bu konuyla alakalı.
Avrupa'nın en iyi keskin nişancı takımı yarışması Almanya'da düzenlendi. Geçtiğimiz günde bu yarışma sonlandı ve yarışmaya Türk Kuvvetleri damga vurmuştu. Birinci Kara Kuvvetleri, ikinci ise Özel Kuvvetler Komutanlığı, üçüncü ise A B D Finlandiya ortaklığı olmuştu. Yani ilk üç sıranın ikisi bize aitti. Türk ordusuydu. Tabii kıymetli dostlar, Yunanlılar bu gelişmeyi farklı bir şekilde duyurmuştu. Yunan Genelkurmay Başkanlığı bu yarışmadaki listeyi paylaşırken ilk üçü görmezden geldi. Devamında dördüncü sıradan paylaşıma sokmuşlardı sosyal medya hesaplarında. Tabii herkes merak etti, niye dördüncü sıradan başladılar? Niye olacak? Adamlar çünkü dördüncü sıradaydı. Kendilerini birinciymiş gibi göstermek istediler. Böyle ne olacak? Yani dikkatsiz bir Yunan vatandaşıysanız veyahut da günlük işlerle meşgul bir Yunan vatandaşıysanız e ne olacak? Paylaşıma bakarsınız, A ile birinciyiz dersiniz, geçersiniz. Kimse oradaki dört yazısına dikkat etmez ki, listenin başında ya sonuçta. Fakat kıymetli dostlar, Yunan basını bugün hiç de öyle demiyor. Yunan basını adeta kan kusuyor Yunan Genelkurmay Başkanlığı'na. Bizim aklımızla alay ediyorsunuz ifadesini dahi kullanıyorlar yorumlarda. Detaylar bir karşımıza <laughs> gelsin mi? Yunanların Ali Cengiz oyunu nasıl kendi ellerinde patladı hep birlikte öğrenelim. Görmüş olacağınız üzere Yunan basınından Geostrategika yapmış olduğu haberinde Türkiye NATO keskin nişancı yarışmasında Türkler Yunanları yendi ama Yunan Genelkurmayı onları ortadan kaldırdı diye itiraf dolu bir başlık atmıştı. Yunan Genelkurmay Başkanlığı Yunanistan'ın dördüncü sırasını kutladı. Ancak birinci Türkiye'de dahil olmak üzere Yunanistan'ın üzerindekileri tamamıyla ortadan kaldırdı. İşte kıymetli dostlar, haberin dikkat çekici kısmı ise şu an karşınızda olacak. Diyordu ki Yunanlılar, yani biz yıllarca kendimizi alkışladık ve şimdi insansız hava araçları ve başıboş mühimmat alanında Türklerin peşindeyiz diye e, gerçekten dramatik bir cümle kurmuşlardı. Açık bir şekilde Yunan basını Yunan Genelkurmay Başkanlığı'nı bizim aklımızda alay mı ediyorsunuz diye bu şekilde yazıp çizmekteydi. Yani Yunanların kendi içerisindeki kavgasına mı güleyim? Yunan Genelkurmay'ının neden böyle bir şey yaptığına mı güleyim? Gerçekten de işler acısı bir durum. Komşu gitgide kafayı yemeye artık <laughs> başladı. E bakalım sonu ne olacak? Bakalım belki de sırf birincilik ve ikinciliği bizim ekipler kaptı diye e, seneye yarışma iptal dahi olabilir. E, ayrıca şimdi Kara Kuvvetleri ve Özel Kuvvetler Komutanlığımız gitmiş. Demek ki Hava Kuvvetleri, Sahil Güvenlik, Polis Teşkilatı falan cümbür cemaat bir gidecek olsak İlk onu tamamıyla biz kapatacağız. Bu da benim aklıma geldi diyorum ve akabinde bugünkü üçüncü konu başlığımız olan sosyal medya haberlerimize geçmeden kısa bir bilgi sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlere bu videoyu çektiğim saatlerde, dakikalarda Mahmut Abbas, Filistin Devlet Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmasını bitirdi, sonlandırdı.
Mahmud Abbas'ın konuşması genel itibariyle hani sükunet içerisinde Türkiye'nin yardımlarına teşekkür etti. İşte biz e, Filistin olarak direnmeye devam edeceğiz, bir karış toprak vermeyeceğiz dedi. Önümüzdeki günlerde Gazze'ye kendisinin gideceğini, daha sonrasında Mescid-i Aksa'ya uğrayacağını söyledi. Gariptir ki kıymetli dostlar, e, Mahmud Abbas meclise geldi. Meclis konuşmasına şehit lider İsmail Haniye'ye bir Fatiha isteyerek başladı. Aklıma da şu geldi. Ulan dedim, sen dedim İsmail Haniye'nin dedim cenazesine bile gitmedin dedim. Gittin Şimon Perez'lerin cenazelerine, herkese gittin. Bir bu adama gelmedin. Bir de utanmaz herif Fatiha okumamızı istiyor. Ben yine e, Fatiha mı okudum? Orada problem yok. Allah kabul etsin. Ama e, Mahmud Abbas tezatı da bugün bu şekilde karşımıza çıkmıştı. E, zaten büyük ihtimalle o metin elli yüz sefer e, belli. Bizim diplomatlarımız tarafından sağlam bir şekilde gözden geçirilmiş. Devamında bugünkü dördüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. Detaylar bir karşımıza gelsin. Müjdeler olsun Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün. Bugün sabah saatlerinde önemli bir müjdeyi paylaştı bizlerle. Haluk Görgün dedi ki Hisar O artırılmış menzil atış testi ile hedef kırktan fazla kilometrede direkt vuruş ile imha edildi. Gece gündüz çalışan, başarıya ulaştıran, yeni yetenekler kazandıran Aselsan ve Roketsan çalışanlarımıza teşekkür ederiz diye önemli bir haberi paylaşmıştı. Hep birlikte bir Azerbaycan'a gidelim mi? Haluk Görgün mesela kıymetli dostlar geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'daydı. Çok önemli temaslarda bulundu. Orası ayrı ama mesela Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin makamındaki Türk savunma sanayi ürünleri sosyal medyada bayağı bir dikkat çekti. Şöyle bir zoomlayalım mı arka tarafa? Mesela ne vardı arka tarafta? Burası Azerbaycan, bak parantezi kapattım. Bayraktar Kızılelma var. Kaan var, Hürkuş var. Hürjet, Anka, Aksungur tüm İHA SİHA ekibi var. Son füzesi var. L G K'lar, Asil Fılırlar, T B ikiler, Hisarlar derken kıymetli dostlar, yani arka taraf sanki Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki ne bileyim bir başkan yardımcısının odasının hani böyle konuk ağırlama tarafı deseniz e, vallahi ben inanırdım ama şaka değil, bu fotoğraf Azerbaycan'da çekildi. Akabinde Sayın Selçuk Bayraktar kısa bir çıkışı oldu Selçuk Bayraktar'ın. Ne dedi? Türkiye inşallah ileride kendi süper hızlı trenlerini üretip dünyaya da satan bir ülke haline gelmiş olacak diye bir ifade kullanmış Selçuk Bayraktar. Tabi bu ifade kullanılınca içimden de dedim Allah Allah herhalde dedim Selçuk Reis hızlı tren işine de bir el atacak. Hatırlar mısınız geçtiğimiz son videoda sizlere demiştim işte McGregor isimli bir tane A B D'li emekli albay var. Türkiye hakkında atıp tutuyor diye. Kıymetli dostlar, McGregor'ın açıklamalarına A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Hani demişti ya McGregor P K K'yı Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye saldırmak için hazırlıyor diye. A B D Dışişleri Bakanlığı demiş ki Bu kişi A B D devletinin adına konuşmamaktadır ve biz bu kişinin gerçek dışı iddialarını tamamen reddediyoruz. Türkiye uzun bir süredir değerli bir NATO müttefikidir ve Türkiye ile ortaklığımızı güçlendirmeye kararlıyız. P K K hala terör örgütleri listemizdeki bir terör örgütüdür diye A B D Dışişleri Bakanlığı kısacası safsatalarını bu şekilde sıralamıştı. Bakın, hiç diplomasi, dış politika falan anlamayın. Size işin şifresini vereyim mi? Eğer ki bir batılı devletten veyahut da Amerika Birleşik Devletleri'nden E, Türkiye hakkında Türkiye değerli bir NATO müttefikidir ile başlayan bir kelime silsilesi, cümle geliyorsa bilin ki kıymetli dostlar, yalan yanlış bir ton açıklama yaptılar ve kesin bu açıklama Türkiye'nin zararına. Bu fix yani, artık adamların diline yapıştı. Türkiye değerli bir NATO müttefikidir diyor. Hemen konuyu yalan yanlış ezbere kalıp cümlelerle mevzuyu bitiriyorlar. McGregor duruyor mu? Durmuyor. Daha da açıklama yapmaya devam ediyor A B D'li emekli albay. Son olarak da mesela dün yine bir programa katıldı. Katılmış olduğu programda McGregor, Erdoğan İsrail'in nükleer silahlarından korkmadığını söyledi. Çünkü Türkiye istediği zaman Pakistan'dan nükleer silah alabilir ifadelerini kullanmaktaydı. Bu McGregor'ı dediğim gibi birileri konuşturuyor. Ee, bakalım yakında kokusu çıkacaktır. Fakat açıklamaları da yani dobra açıklamalar. Bundan dolayı sizlerle paylaşıyorum diyorum ve e, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzda gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.